Bu yeni Omnitrix bir sürü yeni özellikle geldi. Hızlı dönüşüm ve sınırsız zamanı var. Bekleme süresi de yok.
Mükemmel Azmut, on beş yaşındaki halim bundan bayağı dayak yerdi.
Sen Omnitrix hep dünyayı korumak için kullandın. Her zaman iyi şekilde olmadı ama niyetin iyiydi.
Omnitrix'i bulduğum andan beri bir sürü iyi şey yaptım. Bu güncellemeyle birlikte dünya bir daha tehlikeye girmeyecek. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine duraklattım. Bu tarz seslendirme videoların devamı için abone olmayı ve beğenilerinizi kesinlikle atmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza da gelmek isterseniz açıklamadaki veya yorumlar kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz.
Dikkatli ol. Bu Omnitrix'in dezavantajı tüm özelliklerin direkt olarak sana bağlı olması. Sen ne kadar güçlüysen o da o kadar güçlü. İşlevin ne kadar az olursa Omnitrix de o kadar az kullanışlı olur. Omnitrix'in işlevi azaldıkça sen de işlevsiz hale gelirsin.
Ne demek istiyorsun?
Unutma ben, kahraman olan sensin. Omnitrix değil.